Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Instagram'da gözden geçir nedir ve nasıl düzeltilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle izleyicilerimiz, takipçilerimizle birlikte. Instagram'ın gözden geçir özelliği kullanıcıya gelen takip istekleri ve mesajlarda yeni bir seçenek sunuyor direkt olarak tıklamamanız için. Daha önce onayla ve sil butonları bulunan platformda artık gözden geçir ve sil butonları mevcut. Yani gözden geçir butonu tıkladığınızda önce gözden geçirmeli, sonrasında onaylayıp ya da silmelisiniz. Yani gözden geçir butonu sizin güvenliğinizi sağlamak için konulmuş bir butondur. Bunu düzeltmek istiyorsanız gözden geçirin üzerine tıklamalardan onay sayfasına erişim sağlamalısınız. Bu şekilde Instagram'ın yeni özelliğini sizlerle izleyicilerimize, takipçilerimize aktarmış olalım. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.